Şimdi kamerayı böyle tutacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Tamam, anladın mı?
Aha, anladım.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte topu şöyle koyuyoruz. Üstüne de şişe koyuyoruz. Battle flip çalınç yapacağız. Ya bunu nasıl durduruyorlar hala çözemedim. Az önce durdurmuştum kamera arkasında.
Parmakla şöyle dursun. Bak böyle daha iyi.
Sanırım oldu.
Bak böyle daha iyi. Arda bak.
Kerem bak sen şöyle tut, tamam mı? Bak şöyle tut. Ben bırak dediğimde bırak. Şöyle. Kerem bak sadece şöyle tut. Ben bırak dediğimde bırak. Dur, çekiyor mu kamera? Hemen bakalım. Aynen çekiyormuş. Bırak. Olmadı.
Arkadaşlar bir dakika.
Ver. Gel şuraya.
Bakın arkadaşlar.
İnik bir top olsa daha rahat olur. İnik top var mı?
Ver.
Ha, dur. Burada varmış.
Bakın arkadaşlar. Şimdi yeni videoma kanal atmayı unutmayın.
Kanal atma. <laughs> Arkadaşlar bu arada aa bak durdu.
Bakın. Bakın.
<laughs> Benim su şişemi düşürdün.
Mavi burada. Uçuşuyor benim kanadım. Benim kanadım uçuşuyor.
Tamam bak bir daha vurma sen. Yoksa evde bir yerler dağılacak.
Anne şuradan şu topu alır mısın?
Tamam alacağım, bir dakika. Şunu bir durdurayım.
Ay şöyle geldi geldi geldi. Senin şişeni düşürdü.
Şöyle deneyeyim.
Şöyle geldi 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 geldi.
Arkadaşlar yaparsam direkt videoyu kapatacağım bu arada. Ya dur lanet şey.
Bak lanet şeyi durdurayım mı?
Hayır yani sen sakın durdurma. Sen durdurursan bizim hayatımız biter. Tamam. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar gözüme gelirse Arda'yı döveceğim.
Abi duruyordu.
Arda şimdi onu al. Şimdi topu al.
Arkadaşlar bakın.
Şimdi topu al.
Tamam. Arkadaşlar bakın şimdi şöyle şey oldu. Şöyle durdu, düştü. Bak şöyle dursun. Duruyordu be.
Arda dur. Al. Kamera arkasına hemen çık.
Sakın!
O benim.
Tamam. Bu beş. Aa, bu seninmiş. Aa, benimki doluydu. Kerem sen vurma. Dur bak, vurdurmaya çalışıyorum. Konsantrasyonumu bozma. Şaka şaka. Konsantrasyonumu boz.
Bakın arkadaşlar, ilk önce ben yapacağım Arda.
Arkadaşlar bu arada durdurmak <laughs> sabır gerekiyor.
Vur Arda.
Hayır Kerem, dur ilk önce ben vuracağım. Duruyordu. Kerem sen vurma, sen vurma.
Parmağım. Parmağım kırıldı. Parmağım kırıldı vallahi billahi arkadaşlar. Parmağım çıtladı hatta.
Bekle. Artık çözdüm durdurmayı. Ama şişeyi durdurmayı. <gasps> Oluyordu. Arkadaşlar bu arada bu videoyu göndereceğim yani. Göndermeyeceğim sandım. Neden söyleyeyim ki? Göndermezsem görmezsiniz.
Bakın arkadaşlar. İyi.
Kerem bak en sonunda bir yerleri kıracağım.
Tam noob'um değil mi arkadaşlar? Tam yok.
Noob değil o, noob.
Noob.
Sen bir noobsun.
Evet, noob.
Özellikle de futbolda. Bak vuruşlarda iyisin. Vuruşlarına şüphem yok. Sakın vurma bak.
Vuruyorum.
Hayır bak.
Kaşıkları vuracağım.
Hadi tamam vur. Ah. <laughs>
Kamera arkasında yerden vurdum artık.
Kamera arkası değil, kamera önü. Dur. İlk önce ben vuracağım bak. İlk önce ben vuracağım.
Tamam. <laughs>
Evet arkadaşlar, umarım olur.
Vur. <laughs> Ben dokunmadım vallahi billahi Arda.
Bekle. Bekle topçuk. Tamam. Öyle kal.
What?
Kerem bak sen bir daha vurma. Çok sert vuruyorsun. O bana gelirse öldürürüm seni.
Sana gelmez ya. Salak mısın?
Sensin.
Bebek misin yoksa şapşik misin? Ponçik elle misin?
Sensin o. Onların üçü de sensin.
Hayır, ben üçü de sensin. Bebek.
Arkadaşlar bu arada durdurmak gerçekten zor. Bu arada Pepsi şişesi.
Zor durur.
Dur arkadaşlar geride vurma. Ah, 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 sert yerine vurdum.
Şimdi anama sıçacağım.
O top bu.
<laughs> Uçtu vallahi billahi. Anne.
Oh! <laughs> Thug Life. Keşke Thug Life yapsaydım bu videoyu.
Arda bak şimdi. Patlayan ki öne kalsın mı?
Bu arada Kerem baştan Thug Life mi koysak?
Aha!
Arkadaşlar bu arada
Arda o topla yapmayacağım.
hem durdurmaya çalışıyorum hem de videonun şeyi
Arda bak şimdi.
ya ne?
Gördün mü toplar birikti.
Ayağını kırdı.
Ne?
Arkadaşlar bak şimdi Kerem çık. Ah. Ah.
Merhaba arkadaşlar.
Kızardı ya.
Bak şimdi. İyi izleyin arkadaşlar.
O benim kafama gelseydi.
Ben senin... Anne o şişeye gelseydi.
Arkadaşlar durdurmak kolay olsa ben şu ana kadar bir kere en az yapmıştım.
O Arda.
Bu sefer şuraya doğru vuracağım. Dur, dur öyle olmaz. Ya. Ah. Belki durur diye şey yaptım. Terledim.
Arkadaşlar. Dur top çık. Zaten sen çık çık top.
Oh be.
Şimdi o bir daha bana gelirse senin gözüne fırlatırım o kadar. Gözüne sokarım. Ve boğulursun. Ve ölürsün.
Gözüme sokmakla boğulmak ne alaka?
Ve gözün çıkar.
Şu anda ter damlıyor.
<laughs>
Şu anda kafamdan ter damlıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu video çek. O zaman
<laughs> Elime vuruyordu ha.
<laughs> ama sıyırdı elinden koş koş.
Ah.
Elinden sıyırdı koş koş. Ne alaka koş koş da?
Arkadaşlar bu arada bunu yapmadan videoyu kapatmak istemiyorum ama tabletin kapasitesi iyice doldu. Hatta taşacak. Düşün yani PUBG'yi bile silmek zorunda kaldım. Bu arada PUBG videosu da gelecek.
Arkadaşlar
Soranlar için söyledim. Ter damlıyor ya. Oh. Bir de üstündekiler biraz kalın.
kızarmış.
Kerem ya yine ne yaptın?
Arda. Arda. Şeyi vurdum bak. Neyi söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bu arada bir tane daha video çekeceğiz bununla ilgili. Ah.
Arkadaşlar durun. Bir komik bir şey yapacağım.
Kerem çekil. Oh.
Dur Arda.
Ya.
Çıkın arkadaşlar. Burada video yükleyin.
Arkadaşlar bu arada Kerem'in dediklerini aldırış etmeyin.
Çünkü ben çok, çok şapşiyim arkadaşlar.
Kafana geliyordu Kerem'in.
O bana gelseydi sana yapacağım.
Kerem'in kafana geliyordu. Arkadaşlar bu arada <laughs> uçtu.
Arkadaşlar. Anne hatta havada döndü.
Arkadaşlar bugün bir tane daha video çekeceğim. Onda yapmaya daha çok çalışacağız.
Evet.
Şimdi tabletin